Karikatür çizginin konuşma sanatı diyebiliriz. Kayıtlar zaten tutulacaktır mutlaka. Bir 10 sene sonrasının Türkiye'nin en önemli çizerlerini yetiştiriyoruz biz burada. Karikatürün 4 tane aşaması var. Bir tanesi görsel hafızayı ve gözlemi ön plana çıkartmak. Diğeri düşünsel ve fikirsel, zihinsel altyapıyı zenginleştirmek, güldürmek, düşündürmek, hicvetmek, ironik hale getirmek odaklı hangisini istiyorsak ona göre bir espri bulmak ve bunu bir kare içerisine, tabii tek karelik bir çizgi ise kare içerisinde özet anlatıma ve özet çizgiye biz karikatür diyoruz. Bir bardağı normal bir bardak gibi resmetmeyip form olarak ona benzemesi bir nevi karikatür denilebilir. Bir binanın tepesindeki adamın kolunu normal resim yaptığınızda o orantının dışına taşıramayabilirsiniz ama karikatürde esprinin içeriğine göre o kolu uzatabilirsiniz. Böyle özgürlükler tanıyan bir sanat dalından bahsediyoruz. Neler yaptığımıza dair bir sunu yapıyoruz. Bu sunu da bir mizah dergisi, bir karikatür dergisi. Normalde her sene sonunda bir tane çıkartıyorduk ama bu sene kısmet olursa her 3 ayda bir çıkan süreli bir yayınımız olacak. Düşünün ki çizgiye aşık bir çocuksunuz, bir gençsiniz, bir eser üretiyorsunuz ve o eseriniz havaya gitmiyor. Bir yerde basılıyor ve yaşadığınız şehirde herkes onu görüyor. Bundan daha kıymetli bir şey yok.
Öğretmenimiz gerçekten çok iyi biri. Komik, eğlenceli.
Bir eğitmen olarak buradaki öğrencilerden beklentim karşılanıyor mu? Evet. Şöyle diyelim, ben normalde buraya geldiğimde 20 kişi varsa 2 kişiyi hedefliyorum. Ama şu an elimde 10 tane çok yetenekli öğrenci var. Şunu da kayıtlar zaten tutulacaktır mutlaka. Bir 15 sene sonrasının, bir 10 sene sonrasının Türkiye'nin en önemli çizerlerini yetiştiriyoruz biz burada.
Hocama çok teşekkür ediyorum çünkü bana kendimi nasıl daha iyi ifade etmemi öğretti.
Bendeki etkileri yadsınamaz. Ona tekrardan teşekkür ediyorum.
Dünya Çizerler Birliği Başkanı olarak bir misyonumuz var, bir vizyonumuz var. O da şu. Bizim ülkemizde dünyayı söz söyleyecek çizgiler ve çizerler yetiştirmemiz gerekiyor. Benim tek gayretim bu.
Karikatürü çok iyi bilen birinden öğrenmek bizi de iyi bilen biri yapar diye düşünüyorum.
Bu sene de Dijital Kılavuz bünyesindeyiz. Bu imkanı tanıyan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne de son derece teşekkür ederim. Kalben söylüyorum. Tanınan imkanlar o kadar güzel ki keyifle gelip keyifle gidiyorum. Ben de keyif alarak ders veriyorum yani.